Var değil mi?
Bu akşamlar efendim Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Genel seçimler yaklaşıyor. Seçimler yaklaşınca siyasette bir hareketlilik de başladı. Şanlıurfa'da en fazla hareketlilik Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yaşanıyor. Siyaset AK Parti etrafında şekilleniyor. Aday adaylığı noktasında üç yüzün üzerinde başvuru var. Bu aday adaylardan biri de bu akşam konuğumuz Abdullah Barut. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, Abdullah Barut kimdir? Kısaca bir özgeçmişinizi alalım. Ondan sonra sorularımıza geçeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ekranları başında bizi izleyen Edessa T V izleyicilerine ve Şanlıurfalı hemşerilerime iyi akşamlar diliyorum. Abdullah Barut ziraat mühendisi.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Şanlıurfa'da doğdu. İlk orta lise öğrenimini Şanlıurfa'da yine tamamladıktan sonra Harran Üniversitesi Ziraat Mühendisliği Fakültesinden bin dokuz yüz doksan beş yılında mezun oldu. Onun akabinde askerliğimi yedek subay olarak tamamladıktan sonra mesleğim itibariyle tarım ilaçları dağıtım şirketi kurup bugün de on dört yıldır Şanlıurfa'da ticari yaşamın içerisinde yer almaktayım.
Evet. Evet, on dört yıldır ticari yaşam içerisinde yer alıyorsunuz.
Evet.
Şimdi de milletvekili olmak için başvuruda bulunmuşsunuz. Neden milletvekilliği diye soracağım kısaca.
Yani aslında ben neden milletvekilliğinden önce e, bizim bir siyasi geçmişimiz de var.
Evet.
Ben AK Parti'nin iki bin bir yılında on dört Ağustos iki bin birde kurulmasıyla birlikte e, il başkan yardımcısı olarak ilk kurucular kurulunda yer aldım.
Hı hı. Evet.
iki bin on bir yılı on beş Ocak tarihine kadar da il yönetiminde çeşitli kademelerde görev yaparak kesintisiz bir şekilde devam ettim.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi herhangi bir seçime girmeden de siz yine AK Parti'de yer alıyordunuz kuruluşunda.
Tabii, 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 tabii on yıldır ben parti teşkilatımda çeşitli kademelerde hizmet yaptım.
Bu çok önemli.
Bu dönemde ilk defa aday adaylığımı verdim.
Evet.
Ee, onun akabinde yine ben bu on yıllık süreçte, on beş yıllık süreçte diyelim, Urfa'da çeşitli sivil toplum örgütlerinde görev yaptım.
Hı hı.
Ticaret Sanayi Odası'nda Grup Komite Başkanlığı, Şanlıurfa Zirai İlaçlar Derneği Kurucu Başkanlığı, Ziraat Mühendisleri Birliği Yönetim Kurulu üyeliği, Sivil Kalkınma Platformu'nda kanaat önderleri arasında yer aldım.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, hani on yıldır AK Parti'de görev aldınız ve il başkanlığı görevinde bulundunuz derken hani ben az önce e, seçime girmeden de siz AK Parti'de görev almıştınız dediğimde şunu e, sormak istedim.
Evet. Şimdi aslında evet, evet.
Aslında şunu da öğrenmek istedim. Siz e, AK Parti'nin şu an gücü ortada, anketlerde e, yüzde kırk beş elli civarında gösteriyor.
Evet, evet. Evet, evet inşallah.
Siz bu e, gücü görerek hele ben de gideyim AK Parti'den milletvekili aday olayım diye düşünmediniz. E, İdeolojik bir bağlılığınız var. Çünkü kurulduğu günden bu yana siz AK Parti'desiniz. Bunun için e, önemsiyoruz. Ben onu sormak istemiştim.
Tabii hayatta ben e, idealist ve ilkeli bir yaşamım vardır.
Evet.
E, AK Parti'nin iki bin bir yılında kurulurken ortaya koyduğu parti programı, ilkeleri, e, bugünkü Sayın Başbakanımızın, o günkü Sayın Genel Başkanımızın
Hı hı. Hı hı.
inancı, bu partinin saflarında yer alarak güçlü Türkiye'yi nasıl daha ekonomik, siyasal anlamda belli noktalara taşırız amacı güderken, biz de bu amacın ilk aşamasında yer alarak bir nefer görevi üstlendik.
Hı hı.
on yıldır da bu hizmeti yaptık. Bugün onun çok haklı bir onur ve gururunu da yaşıyorum aslında.
Evet.
Çünkü iki bin iki yılından önceki ülke yönetiminde yaşanan gerek ekonomik gerek siyasal kaoslar ülkemizi e, istikrarsızlığa götürmüştü. O günlere bir geri dönersek aslında hatırladığımız zaman bugün geldiğimiz nokta Başbakanımızın bazen kullandığı bir deyim var.
Evet. iki bin bir.
Nereden nereye?
Evet.
Şimdi biz de bu mücadelenin içerisinde kendisiyle birlikte yer almış olmanın onur ve gururunu yaşıyoruz.
Evet, on yıl, on yıl içerisinde büyük değişiklikler yaşandı.
Evet. Tamam.
Siz de sonuçta AK Parti'nin içerisinde e, yer alıyordunuz.
Tabii ülkemiz. Tabii ki, tabii ki.
E, muhafazakar ve demokrat çizgisinden sapmadan bu geleneği devam ettirmek isteyen Abdullah Barut diye geçiyor.
Hı. Evet.
E, sizin e, broşürünüzde, ekranda da e, arkadaşlarımız eğer gösterirlerse e, böyle bir e, özgeçmiş ve e, yaptığınız faaliyetlerle ilgili e, bu cümle bizim dikkatimizi çekmişti.
Evet. Evet.
Muhafazakar ve demokrat çizgiden sapmadan. Yani burada bir ideolojik bağlılık var e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne.
Evet.
Yani milletvekili olmasa da sonuçta siz e, bu partide görev alan ve AK Partili olarak e, de, devam edeceksiniz yaşamınıza.
Evet.
Peki eğitimle ilgili biraz da konuşmak istiyoruz.
Evet.
E, ailenizle ilgili konuşalım.
Evet.
Eğitime önem veren bir aile demiştiniz.
Evet.
Ee, yani aileniz geniş bir vizyona sahip eğitim konusunda. Bunun üzerinde biraz duralım.
Şimdi biz e, dokuz kardeşiz. E, iki tane kız kardeşim, yedi erkek kardeş.
Ebeveynlerimiz diyelim, bizi bu noktada hakikaten e, okul okuma noktasında çok büyük teşvikleri oldu.
Evet. Hı hı.
Benim üç kardeşim hukukçu, iki kardeşim mühendis, bir kardeşim iletişim mezunu.
Hı hı.
Yine bir tane abimiz, o da ticaretle iştigal etmekte. Yani yedi erkek kardeşten altı tanesi üniversiteyi bitirdi. Bugün de Şanlıurfa'da gerek hukuk gerek ticari anlamda faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Hı hı.
Ee, onun ötesinde yine e, kız kardeşlerimiz de okudu. Ee, bu anlamda Şanlıurfa'daki bu yaşamın içerisinde onlara da buradan teşekkür ediyorum. Hakikaten bize yıllar öncesinden bu imkanları çok iyi şekilde hazırladılar.
Evet. Yani eğitime önem veren bir aileden geliyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, bu arada yine benim dikkatimi çeken e, yetmiş dört yetmiş sekiz yılları arasında Şanlıurfa'da belediye başkanlığı yapmış. İlk e, bağımsız belediye başkanı olmuş.
Ne? Evet.
E, Kadri Barut da yine siz o, o ailedensiniz. E, yakın bir akrabanız.
Evet.
E, dolayısıyla hani siyasi bir geleneğiniz de var.
Şimdi, şimdi biz aslında evet tabii aile olarak hani çok öncesine gidersek e, Urfa'nın işte Fransız işgalinden kurtuluş yıllarında biliyorsunuz e, Şanlıurfa'nın e, sembolü haline gelen on ikiler vardır.
Aileden bir belediye başkanı olunca. Evet. Evet.
on ikilerde yine dedelerimizden Hacı İmam Barutçu yer almıştır. E, bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş sekiz yıllarında e, Şanlıurfalıların hakikaten çok büyük desteğiyle, e, bu sadece bir aile aileyle olmuş bir şey değil. E, Kadri Barut ismini de Şanlıurfalılar birleşerek bir umut olarak ortaya çıkarmış ve tüm siyasi partilere karşı bağımsız olarak seçmişlerdir. Yine bir, yine bir diğer amcam e, işçi olarak çıktığı mücadeleden Tesis Sendikası'nın genel başkanlığını çok uzun yıllar, hatta otuz yılın üzerinde e, Türkiye genelinde genel başkanlığını yapmıştır.
Hı hı.
İşçilerin arasında hala kendisinin çok özel bir yeri vardır. Bu görevini de iki binli yıllara kadar sürdürmüştür. Bugün bu ailenin genç bir evladı olarak, Şanlıurfalıların genç bir evladı olarak ben de iki bin on bir yılı genel seçimleri için partimden milletvekili aday adayı olmak üzere müracaatımı on iki Mart itibariyle yapmış bulunmaktayım.
Evet, dediğiniz gibi yani ailenin böyle bir siyasi geçmişi var.
Evet. Evet. Evet.
Urfa'nın kurtuluşundan bu yana.
Evet.
Gelelim sizin e, bazı sivil toplum örgütlerindeki e, görevlerinizle ilgili az önce zaten konuşmuştuk ama asıl mesleğiniz e, mühendislik, e, ziraat mühendisisiniz.
Evet. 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 Evet.
Şimdi Urfa tarım şehri biliyorsunuz ki tarımda da maalesef istenilen düzeyde yararlanamıyoruz Şanlıurfa olarak tarımdan.
Evet. Evet.
Bununla ilgili yani GAP'la ilgili ve tarım şehri Urfa ile ilgili neler söylemek istersiniz?